C'est Haven à la prod.
Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi ben iyiyim ama bir türlü şu havalara anlam veremedim. Serin mi, soğuk mu, sıcak mı, bunaltıcı mı? Yani hiç belli değil. Gündüz ayrı, gecesi ayrı. Ne yapacağımızı şaşırdık. Motorla rahat rahat bir yerlere gidemiyoruz. Ya yağmur yağacak mı, böyle olacak mı, şöyle olacak mı? Neyse, konumuza dönelim. <laughs> Nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz? Yani sezon yaklaştı herhalde. Motorlar alındı mı ya da alınmak üzere mi? Zamlar zaten kapıda sürekli sürekli değişiyor. O yüzden onun hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Çok bir yorumum yok. Ama Allah herkesin gönlüne göre bir motor nasip etsin. Herkesin gönlünde bir şey yatıyordur elbet. Neyse, bugün vallahi evde sıkılıyordum. Dedim bir video çekeyim. Ne çekeyim ne çekeyim. <laughs> Yine gittim geldim Çinlilere gireceğim. Bir de bir konumuz daha var. Ona da değiniriz ekstra olarak. İnşallah unutmazsam. Aslında bugün farklı bir konum vardı. O da şu. Ee, fiyat performans motorları, ama onun için birazcık daha detay lazım. Yani biraz daha detaylı araştırmam lazım. Sizin de eğer aklınızda scooter, e, vitesli, ne bileyim touring veya tarzı güzel bir motor fiyat performans olarak varsa önerebilirsiniz. Abicim yani o uzunlar sence oluyor mu? Önerebilirsiniz. Bir sonraki videoda muhtemelen bu konuyla alakalı olur. Benim hoşuma gitti aslında yani düşünce. Şimdi gelelim bugünkü asıl konumuza. Çinli motor ve sorunları. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün yine Çinli motor ve sorunlarını konuşacağız. Nedir, ne değildir, nasıl olur? Yani almak isteyen sorun eden çok arkadaşımız var. Ee, yani Çinliler de biraz allıyor, pulluyor. Bazılarının tipi çok güzel, bazılarının teknolojisi güzel gözüküyor. Bazıları gerçekten kaliteli olabiliyor. Bazıları güzel ama servisi kötü olabiliyor. Zaten genel Çinlilerin en büyük sorunu servis. Yani şunu da söyleyeyim. Hani e, günümüzde para kazanmak hem zor hem geçinmek zor. E bu sebeple yani hepimizin parası değerli arkadaşlar. Sonuçta ben şimdi günümüze baktığın zaman ben dört tane işte çalışıyorum aslında baktığın zaman. Çok detaya girmeyeyim ama yani dediğim gibi hepimizin parası değerli. Ha, biz bu ülkeye küsmedik ama kırıldık. <laughs> Biraz da demagoji yapayım. Gerçekten öyle yani. Küsmedik, kırıldık. Keşke birazcık daha bazı şeyler kolay olsaydı ama yine de kendimizi kapatmadık. Bir şekilde hayatta kalmaya, istediklerimizi ve gençliğimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Her ne kadar yaşlansak da artık zaman geçiyor, yirmi altı yaşındayım. Yani çok şükür elimiz ayağımız tutuyor, bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Evet, ne diyorduk? Yine ben yine konuları dağıtma. Ya bilmiyorum, ben böyle video çekmeyi seviyorum. Bazıları kızıyor. Ya diyor işte sen diyor inceleme videosu çekerken diyor hayat hikayeni anlatıyorsun diyor ama Ben böyle nasıl söyleyeyim, e, konuşmayı, iletişimi seviyorum. O yüzden size de bunu aktarmak istiyorum. Yapmacık bir şey konuşmak, etmek istemiyorum. Neyse o an içimden ne geliyorsa onu konuşmak istiyorum. O sebeple oluyor. Şimdi servisler hakkında ne konuşabiliriz? Abi servisler motorları bilmiyor. Adama gelmiş. Adam ne güzel gidiyorsunuz siz öyle. Adam motordan anlamıyor. Yani ee, nasıl söyleyeyim? Zannediyor ki hani hepsi birbirine benziyor. Daha önce yaptığı motorlara benziyor ama öyle değil işte, biliyorsunuz zaten. Hani her motor birbirine benzemez. Yani tabii ki de benzeyenler var mı? Var. Ama hepsi birbirine benzemiyor. Adam bir önceki farklı modelde yaptığını bunda da olacak zannediyor. Mesela en büyük zaten sorun bunlardan kaynaklanıyor. Bildiğini sanıp da bilmeyenlerden kaynaklanıyor. En, yani en neti budur herhalde. E onun dışında insanlar parayı yatırmak istemiyor. Yani nasıl yatırmak istemiyor? Mal çekmek istemiyor. Mal çekmek istemediği zaman ne oluyor? Yedek parça sıkıntısı oluyor. Yani nakit akışını oraya harcamak istemiyor. Yani ne oluyor? İşte ya bir parça sorunu mu var? Sipariş usulü çalışıyor adam. Benim bile örnek veriyorum. Ee, şeyim vardı. Ne derler işte R K S R Z iki yüz elli S'in çamurluğu kırıldı. on günde geldi. Ha on gün çok uzun bir süre mi? Değil. Şimdi baktığın zaman Japon'da da aynı sorun var. Adam mesela geçen gün R yedi, bak R yedi, R yediye bir ara çok sarmıştım, çok istiyordum. Ya ben madem buradan gideceğim, niye bu kadar yolu dolaştıysam. Neyse video çekiyoruz. <laughs> R yedide de adam diyor ki parçalar olmadığı için motoru diyor parçalayarak satıyorum gibisinden bir şey açmıştı. Böyle liste halinde paylaşmıştı. Mesela bu da Japon yani, R yedi dediğim motor M T yedinin Racing'i. Ya bu şeyde de var, Japon'da da var. Yani demeye çalıştım on gün çok bir süre değil ama yani günün sonuna baktığın zaman bazı şeylerin parçasını bekliyorsun. Ya bu insanı rahatsız edebilir. Mesela ben ee, dışarı çıkarken motorum olsun istiyorum abi. Ben e, hava şartları el verdiği sürece arabaya binmem. Yürü, çok böyle aşırı yani yürürüm de kendi işte yürüyüş için yürürüm. Hani böyle gideyim de bir yere yürüyeyim geleyim, işte toplu taşımaya bineyim, arabaya bineyim modum yok. E, o sebeple ne oluyor? Bazı insanların hani böyle e, hiç bulunmayacak bir parça olduğu zaman e, psikolojisini bozabiliyor. Yani şey, anlatmaya çalıştığım şeyi burada yine çok dolaylı anlattım ama Çinlilerde böyle sorun var. Yani sizin psikolojinizi ve hevesinizi kırabilecek kapasitede. Ee, onun dışında benim açımdan bu sorun sizin açınızdan olmayabilir. Çok fazla model ve marka olduğu için Çinlilerde artık bilmiyorum. Zaten bak bunu ben kendim istiyorum. Yapacağım da inşallah Allah nasip ederse. Aksesuar sorunumuz var. Aksesuar sorunu abi. Ben aksesuar koymak istiyorum motorlarıma. Hadi bu birazcık daha geri planda kaldı. iki yüz elliliği aldık. R Z iki yüz elli S aldık. Daha tatlı bir motor R Z iki yüz elli S. Ee, daha fazla biniyorum. Bunu da abim gündelik daha çok bindiği için Bu, bundan biraz uzak kaldım. Ee, hadi R Z iki yüz elli ise yani bir şeyler almak istiyorum. Ne bileyim yani sanki kendime kıyafet alacakmışım gibi bir seviniyorum böyle bir aksesuar aldığım zaman motoruma. Bunu isteğim olduğu için e ne oluyor? Bunu işte örnek veriyorum şeyden almak isteyeceksin, AliExpress'ten almak isteyeceksin. Geçen videoda da anlattım. Bir tane ürün almak istiyorsun. sekiz yüz T L'lik ürün sana oluyor vergileriyle beraber bin sekiz yüz T L. E bunun da bir anlamı yok. Saçma yani. Evet, telefon geldi, biraz yarıda kesmek zorunda kaldık. Ne diyorduk? Aksesuar zorluğu işte, hani insanlar şey diyor ya işte AliExpress'ten al falan filan ama dediğim gibi yani sekiz yüz liralık ürün sana bin sekiz yüz liraya geliyor abi. Vergisiydi işte kargosuydu falan. E, olmuyor, uygun olmuyor açıkçası. E ben de şey zoruma gidiyor daha doğrusu, uygunluğunu geçtim. Türkiye'de olsa örnek veriyorum bin sekiz yüz liraya. Ya derim ki ürünün fiyatı bu, bir şekilde alırım yani. İşte sticker seti örnek veriyorum, başka bir şey başka bir şey vesaire vesaire. Ama işte ürünün fiyatı sekiz yüz lira. E sen üstüne vergi ekledin, şey ekledin. İnsanın hoşuna gitmiyor. Şurada da çok sevdiğim bir fırın vardı. Şuradan bir ekmek alayım. Valla bu şimdi şey için söylemeyeceğim size. Ne derler, övmek için falan değil. Harbi kimsenin de gözüne girmek için değil. Şu askıda mesela ekmek olayını kim çıkarttıysa bence mantıklı bir şey. Fırınlarda gördüğüm zaman orada askıda ekmek olayını cebimde nakit varsa genellikle nakit taşımam. Ama zaten fırına gidiyorsam nakitim vardır. Ne varsa veriyorum artık. Size de öneririm. Ekmek ekmektir abi. Vallahi evine ekmek alamayan insanlar bile var. Biz burada tabii motorlardan konuşuyoruz. Lüksten konuşuyoruz, ondan bundan konuşuyoruz da yani en kötüsü motora bile binsek en azından evimize bir şekilde ekmek sokabiliyoruz. Hiç sokamayan insanlar var. Sizden de bu konuda duyarlı olmanızı istiyorum. Ay neyse, bugünkü video hep böyle gidecek galiba. <laughs> Şimdi Çinlilerde bir en büyük sorunlardan bir tanesi de markasal ve fazla model olması bence. Nasıl yani? Abi bir tane adam marka var. Adam zibilyon tane model çıkartıyor. E ne oluyor bu sefer diğer modelleri, yani onun üstüne ufak eklemelerle, ufak farklarla bir motor getirdiği zaman o adamın aldığı motor değersiz kılınıyor. Bu Japonlarda yok. Japonlarda belli başlı birkaç tane model var. Kankam ben bilmiyor muyum öyle gitmeyi ya? Tamam yaya yolu değil de işte adam atlamış yola. Ben yani öyle gitmeyi bilmiyor muyum? Ben ne anlatıyordum? Yani zibilyon tane model çıkartıyor bizim Çinliler. E Japonlarda bu yok abi. Japonlar bir tane model çıkartır. on yıl aynı modelin farklı bir versiyonunu getiriyormuş gibi sizi yer. O da ayrı bir dünya ama ya günün sonunda senin altındaki motorun bir değeri olur. Ya ben şimdi bu G S R bir, e gerçi bunda, bunun, ha, bunun da ayrı, onun zaten ayrı bir dünyaya geleceğim de. Gelecektim çünkü farklı bir konuya değinecektim. Onun konusu da ayrı. Yani ne oluyor? Bu altındaki motoru değersizleştiriyor. Ben motoru bu arada değerlensin diye almıyorum. Ben e, nasıl söyleyeyim size? Keyfimi çıkartıyorum. Bak neredeyse sekiz bin kilometre olmuş. dört kilometre sonra sekiz bin olacak. E, bunun da zaten birinci yıl videosunu çektim. Kanaldan izleyebilirsiniz. Rahatsızlıklarımı da dile getirdim. E çok şükür ama yani dediğim gibi sekiz bin kilometredir. Yolda bırakmadı. Rahatsız olduğum konuları var mı? Var. Ama üzmedi de. Her şeyi de yani nasıl söyleyeyim size? Yani götürdü getirdi. E durması da kalkması da iyi yani motorun. Örnek veriyorum şurada tak ani bir fren. Bak gördün mü? Nasıl?
<laughs> Ben de beklemiyordum böyle bir hareketi. Takipçileri böyle şaşırtacaksın. Bir rahatsızlık veren bir konu daha. Çok fazla vade farksız, ki ben de yararlandım bundan R Z iki yüz elli S'te. Vade farksız motor verdikleri için, yani nakitle vade farksız arasında çok böyle az minimal bir rakam farkları var. Verdikleri için insanlar çok fazla alıyor ve değersizleşiyor. Bir an kendimi çok böyle güvensiz hissettim. Bir yandan o basıyor, bir yandan bu basıyor. Bir garip hissettim. Yani fazla insan alıp iki bir nakite çevirmeye çalışıyor. Bu sefer ne oluyor? Motorlar değersizleşiyor. Değersizleştiği zaman e sen de zarar ediyorsun. E kimse zarar etmek istemez. Yani videonun başında anlattığım gibi herkes bir şekilde zorunlu bir para kazanıyor. Ee, yani binerken de keyif almalı, satarken de keyif almalı. Yani o sebeple bizim Çinlilerde böyle bir sorun var. Yani ne oluyor? Adam işte kredi kartıyla sıfır alıyor ama ikinci ele geldiği zaman çok fazla alan olduğu için, rekabet olduğu için zarar ediyor. Yani örnek vereyim, şu motorun hala bak ben bir yıl önce almışım, doksan beş, doksan üç bin liraya almışım. O zaman fazla fazla böyle ikinci el yoktu. Yani on beş yirmi tane vardı ya da yoktu, öyle söyleyeyim. Çok yakın geçti lan bu arada otobüse. on beş yirmi tane böyle elle tutulabilir ikinci el motor vardı. Onlardan birini aldım yani. Ee, ne derler ona? Ha, şimdi bakıyorsun motorlar biraz fazlalaşmış. E, indirim de yaptılar zaten yeni yılda. Bir de o da ayrı bir dünya zaten. Bir anda indirim yapıyorlar. Tamam, herkes motor alsın da alanlarında e, bir şey oluyor, anladın mı? Ben motoru doksan beş bin lira ikinci el almışım. Sıfırı yüz yirmi bin lirayken. Motor oluyor doksan dokuz bin lira. E, ikinci elinin fiyatlarını siz düşünün. E, bir de vade farksız kredi kartı falandı filandı vesaireydi. Cartı curtuyla yani. Ben şu an satmaya kalksam muhtemelen seksen bin lira, yani zarar ettim bir yılda ve Türkiye gibi enflasyonu olan bir yerde, dövizi sürekli artan bir yerden bahsediyoruz. Ya bu beni çok rahatsız ediyor mu? on on beş bin lira. Yani bilmiyorum, zararım olur mu olmaz mı ondan da emin değilim ama zarar yani beni rahatsız ediyor mu? Etmiyor. Ederse şu eder. Ben bunu satıp yerine başka bir şey alacaksam eder beni. E biniyoruz çok şükür. Muhtemelen de uzun bir süre bineceğiz. Çünkü abim biliyorsunuz ehliyetsiz bunu kaptırttı. E ne oldu? Üzerine ceza var motorun. Yani o cezayı ödemeden kalkmıyor. E o cezayı da şimdi ödemek istemiyoruz. Yani yirmi bin lira gibi bir ceza var. Zaten motoru doksan bin liraya satacağız. Bir daha yirmi bin lira cezayı niye ödeyeyim şu an? Çok ihtiyacım yoksa. Bunun uzunları bana çok kısa gelmeye başladı. Çinlilere şimdi düşünüyorum. Başka beni rahatsız eden bir şey var mı? Yani bunu bu arada örnek olarak bu motordan verdim ama şu an çoğu motorda, Çinli motorda yani vade farksız verenlerin hepsinde var bu. Yani şey e, sıfırla ikinci el arasında dağlar kadar fark olması diyebilirim size. İnsanlar artık yani o yüzden sıfır almıyor, ikinci el alıyor. Onun dışında ha, ufak bir konu aslında, çok da benim de bilgim yok. Türklerin motor üretmemesi. Bak bunu daha önceden böyle bir laf arasında geçirttim. Ama ciddi söylüyorum. Keşke burada Çinlileri tartışacağımızda ya şu işte Türk markası böyle yaptı, şöyle yaptı. <laughs> Sizin küfür etmiyorum. Neyse arkadaşlar, bana küfürü yasakladınız. Lütfen düzgün konuş falan diyorsunuz sürekli. Kendi kendime küfürü yasakladım size karşı. Ha yani Türk markası şöyle böyle. Ya gömeceğiz abi. Olsa da keşke gömsek. Ya yok ki abi. Musatte diye bir marka var.
İnşallah dava açmazlar. Yalan yok, onlara da yazdım bu arada, dedim inceleyebilir miyiz? Hoş işte insanların ilgisini çeken tarzda motor satıyorsunuz diye ama e, sonra bir öğrendim ki adamlar AliExpress'ten motor sipariş veriyorlarmış. Yani AliExpress gibi bir şey böyle marka site, internet sitesinden motor siparişi veriyorlar. Üstüne de gelip burada işte etiket, sticker, sticker koyup satıyorlar. E, tabii ki de bunun arkasında durup garanti vermek, işte parça temin etmek falan, bunlar büyük bir şey ama ya biz Türk firmasıyız, şöyleyiz böyleyiz deyip başka bir yerin ürettiği motor alıp burada satmaya çalışırsan yani bu bize bir katma değeri çok olmaz abi. Önemli olan burada insanlara işte iş gücü verip üretmek. Tabii bunlar birazcık daha böyle uzun siyasal bir şeyler. Ben hani istiyorum böyle şeyleri. Yalan yok yani. Ben diyorum, dedim ki hani ya işte arkadaşlar bugün işte Türk markası olan şu motoru inceliyoruz. Gurur duyuyoruz. Şöyledir böyledir. Ya böyle eksikleri var. Düzeltirlerse ki düzeltirler. Yani her markanın başlangıçta bir sıkıntıları oluyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Bak mesela şu an bindiğimiz Voge. Bakıyorsun sıkıntılar mı var? Adamlar sonra S R üç çıkarttı. E daha az sorunlu. Bunda zaten sıkıntı o çok az yani. Mesela S R dörtleri var ayrı. S R bir A T V var. Bundan sadece örnek gösteriyorum. Mesela zontes, bak benim R K S R Z iki yüz elli zontes üç yüz elli D mi E mi öyle bir model. Unutuyorum hep o harfleri. Ee, o modellerden birine ait ama R K S satıyor. Ama Zontes'in Türkiye'ye ilk getirdiği motorlarla şu an getirdiği motorlar arasında dağlar kadar fark var. Adamlar yani kendilerini arşa çıkartmış derecede, öyle söyleyeyim. Yani demeye çalıştığım şey, bir her şey tabii ki de bir anda olmuyor. Ama niye olmasın? Hiç, hiç olmamasından iyidir. Bunu demeye çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet.